Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye'nin İsveç'e NATO kapılarını kapamasının ardından Amerika Birleşik Devletleri merkezli Bloomberg tepki çeken bir analiz yayınladı. Analizde Türkiye'ye karşı yaptırım çağrısı yapıldı. Bloomberg editörlerinin kaleme aldığı analizde Türkiye'nin inadının Avrupa'nın güvenliğini de tehlikeye attığını öne sürüldü. NATO, Erdoğan'ın genişlemeyi geciktirmesine izin vermemeli başlığını taşıyan yazıda, İsveç ve Finlandiya'ya talepleri nedeniyle Türkiye, kafa tutan ülke olarak nitelendirilirken, NATO bu tartışmaya bir son verip en yeni üyelerini koşulsuz şekilde kabul etmeli, denildi. Yazının devamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Türkiye'de yapılacak seçimler öncesi milliyetçi tabanından destek almaya çalıştığı ve geri adım atmadığı belirtildi. Türkiye'nin inadının Avrupa'nın güvenliğini de tehlikeye attığını öne süren Bloomberg, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın bu kördüğümü çözmek zorunda olduğunu yazdı. Başkan Joe Biden, Türkiye'nin Kürt terörüyle ilgili endişelerini dile getirme hakkı olsa da bunun bedelinin NATO'yu güçlendirme çabalarını engellemek olmadığını açıkça ortaya koymalı, ifadeleri kullanıldı. Erdoğan'ın NATO toplantılarından dışlanması ve hatta Türkiye'nin NATO'dan ihracı seçeneklerinin de masada olması gerektiği kaydedildi. Yazı, mesaj açık olmalı, grubun güvenliğine bilerek zarar veren bir ittifak üyesi asla bir müttefik değildir, ifadesiyle sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.